Vallahi ben kütüphane dedikleri zaman bu kadar güzel bir yer beklemiyorum açıkçası. 20 bini aşkın. Ki bunun da belirli bir konuda ihtiyacı olan bir insanın gelip de bulamayacağı bir kitap yoktur diye düşünüyorum. Benim adım Ömer Çalık. Bursa Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Benim buraya gelmemin en avantajı sessiz bir ortam oluşu açıkçası. Çünkü evde bazı öğrencilerin olduğu gibi yani illa bir rahatsız edici bir durum oluyor. Mesela evde tam bir sessiz bir ortam olamıyor açıkçası. Dikkat dağınık olabiliyor. Bir de buradaki avantajlardan birisi de hem arkadaşlarla beraber istişare edip bilemediğimiz konuları onlara sorup onlardan yardım alabiliyoruz. Ben kütüphane dedikleri zaman bu kadar güzel bir yer beklemiyordum. Buranın güzel bir yanı da belli bir saatlerde ikram saatleri olmasıdır. Yani çay olsun, çorba olsun. Karnımızın acıktığı zaman dersimize ara verip dışarılarda yemek için çok zaman kaybı olmuyor yani.
Ben Nisanur. Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenim gördüm. Şu anda mezunum, mezun yılım. Buranın ambiyansı çok güzel bence. Yani yüksek tavanlı olması vesaire çok ferah ve geniş. Benim Bursa'da böyle yani bu şekilde düzenlenmiş gördüğüm ilk kütüphane.
Sabahın erken saatlerinde buraya geliyoruz. Çünkü buraya zaten girdiğimiz zaman ayrı bir havası var yani nasıl diyeyim. Ders çalışma isteği olmayan bir insan bile buraya geldiği zaman en azından ben ne çalışmıyorum, herkes çalışıyor, ben ne çalışmıyorum diye kendine diyebilir yani.
Ders çalışırken aldığımız verim açısından çok fazla bir fark var evdekine nazaran. Burada her hafta kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında belli programlar oluyor. Onlar da biz gençlerin açıkçası ilgisini çekiyor. Yani oraya gelen yazarlarla tanışma fırsatı bulabiliyoruz. Yani bu da bizim için güzel bir avantaj.
Yıldırım Belediyesi'nin yaptığı güzel bir projenin iyi sonuçlar verdiğini gösteriyor açıkçası. Benim ve diğer arkadaşlarımızın geleceği için bu kütüphaneyi yapan ve yapımında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz gençler için kütüphanede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.